Evet arkadaşlar, Coğrafya 9 konu anlatımına 12. video ile devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Türkiye'nin coğrafi konumunu 11. videoda işlemiştik. Yine 12. videoda da arkadaşlar kalan bölümden devam ediyoruz. Türkiye'nin coğrafi konumunun analizi arkadaşlar. Bu analizler sınavlarda sorulabilir. Size göre güçlü yönleri nedir, size göre zayıf yönleri nedir gibi, fırsatlar ve tehditler nedir gibi başlıklarla sorulabilir arkadaşlar. Bunları yorumlayalım. Sınavlarda da mümkün olduğu kadar arkadaşlar bunları aklınızda tutmaya çalışın. Evet, güçlü yönler Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlaması ve bir köprü konumunda olması Türkiye için çok büyük bir avantajdır. Zira arkadaşlar bu avantajı transit taşımacılıkta hem enerji taşımacılığında gerekse ticari ürünlerin taşımacılığında arkadaşlar çok büyük önem sunmaktadır Türkiye'ye. Büyük avantajlar sağlamaktadır. Yine Çanakkale ve İstanbul Boğazı'na sahip olması Karadeniz ticaretini Akdeniz'e bağlamasını sağlamaktadır. Orta Doğu ve Hazar bölgesi enerji kaynaklarına komşu olması enerji taşımacılığında Türkiye'yi bir transit ülke konumuna getirmiştir. Zaten arkadaşlar Türkiye'nin özellikle transit ticarette önemli olması yaptığı yollardan da belli. Mesela E5 karayolu dışında yaptığımız ikinci önemli otoyol arkadaşlar TEM'dir. Yani Transit European Motorway. Yani uluslararası Avrupa Karayolu arkadaşlar yapılmıştır. Özellikle Avrupa'dan Asya'ya giden tırların ve diğer özellikle gıda maddesi başta olmak üzere ticari malları taşıyan tırların arkadaşlar rahatlıkla gidip gelmesini sağlayan bir ulaşım sistemidir TEM otoyolu. Tabii daha sonra Kuzey Marmara Otoyolu gibi diğer yol sistemleri gelişti ama aslında TEM'in yapılmasının temel amacı da transit anlamda arkadaşlar Türkiye'yi Avrupa ve Asya arasında daha aktif bağlantı haline getirmektir. Güçlü yönlerden biri de zengin tarihi ve kültürel mirası, doğal güzellikleriyle turistik cazibe merkezi olmasıdır Türkiye'nin. Yani o kadar çeşitli arkadaşlar turizm alanları var ki tarihte dünyada en eski insan yaşamı arkadaşlar Göbekli Tepe ve Karahantepe'de Şanlıurfa'da mesela. Yine Batılıların arkadaşlar Noel Baba diye sevdikleri yılbaşının sembolü olan Noel Baba'nın arkadaşlar yaşadığı ve ortaya çıktığı yer yine Hatay ve Mersin arasındaki bölgedir. Ve bunun gibi arkadaşlar aslında Avrupa medeniyetinin tarihinin ve izlerinin ortaya çıktığı merkez Anadolu coğrafyasıdır arkadaşlar. Bu nedenle gerek tarihi gerek kültürel gerekse doğal özellikleriyle Türkiye adeta bir turistik cazibe merkezi konumundadır.
Genç ve dinamik nüfusa sahip bir ülkedir Türkiye ama son zamanlarda doğum oranlarının azalmasıyla birlikte arkadaşlar Türkiye genç nüfus ve dinamik nüfus özelliğini yavaş yavaş kaybetmeye başlamıştır. Bu nedenle artık yeni devlet politikalarımız arkadaşlar nüfus artış hızını azaltmaya dönük değil, artırmaya dönük politikalara evrilmiştir. İklim çeşitliliğine bağlı olarak da tarım ürünü çeşitliliği oldukça fazladır Türkiye'de. Yani Türkiye'de karasal iklim, Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ya da ılıman karasal, sert karasal gibi ayrılan iklimler var arkadaşlar. Her bir iklimin sağladığı bir takım tarımsal ürün avantajı söz konusudur. Yani hem çok yağış isteyen ürünlerden çay ile hem de çok kuraklık isteyen ürünlerden mercimek ve pamuk arkadaşlar aynı anda ülkemizde yetiştirilebilmektedir. Türkiye'nin coğrafi konumunun zayıf yönleri ise yüzölçümünün büyük bir kısmının dağlık ve engebeli olması. Özellikle Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz ve Akdeniz bölgelerinde dağlar arkadaşlar gerek ulaşımı gerekse yerleşmeyi olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Yer şekillerinin ulaşım maliyetlerinin artırılması yine büyük bir dezavantajdır. Türkiye'de özellikle demiryolu ulaşımını çok zorlamakta ve maliyeti artırmaktadır. Bu nedenle Doğu Karadeniz bölümüne, Hakkari yöresine, yine Akdeniz bölgesinde Antalya yöresine, Taşeli ve Teke yörelerine arkadaşlar tren gitmemektedir. Ege bölgesinde Menteşe yöresine, yine Marmara'da Yıldız Dağları yöresine tren ulaşamamaktadır. Bunun temel sebebi de bu bölgelerde yer şekillerinin oldukça engebeli olmasıdır. Siyasi açıdan istikrarsız bölgelere komşu Türkiye. Bu durum arkadaşlar sık sık komşularında yaşanan olumsuzluklardan etkilenmeye yol açıyor. İşte en son yaşadığımız Suriye olayında yaşanan göç dalgası Türkiye'yi de özellikle nüfusun çok hızlı artmasından dolayı bir takım olumsuzluklarla karşı karşıya bırakmıştır. Petrol ve doğalgaz rezervlerinin az olması Türkiye'yi dışarıya bağımlı hale getirmiştir. Zira arkadaşlar dış borcun büyük bir bölümünü de doğalgaza vermek zorunda kalıyoruz. Demografik yatırımlara duyulan ihtiyaç fazla çünkü Türkiye arkadaşlar genç nüfuslu bir ülkedir. Dolayısıyla nüfusuna yatırım yapmak zorundasınız. Burada demo nüfus arkadaşlar, grafide nüfusun tasviri, yani nüfusun yaş gruplarına yatırım yapmak zorundasınız. Özellikle kırsal bölgelerde ulaşım ve altyapıyı iyileştirmeye duyulan ihtiyaç oldukça fazladır. Biraz önce saydığım yörelerde daha demiryolu ağı bile gelişmemiş arkadaşlar engebeden dolayı. Peki Türkiye'nin coğrafi konumunun Türkiye'ye sunduğu fırsatlar nelerdir? Enerji taşımacılığı için uygun limanlara sahiptir Türkiye. Başta Adana'da Yumurtalık ve Ceyhan Limanı olmak üzere arkadaşlar. Türkiye'nin limanları enerji taşımacılığı için son derece elverişli. Çünkü Akdeniz'e, oradan da Avrupa coğrafyasına açılan bir kapıdır bu limanlar.
Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi ve hidroelektrik enerji potansiyeli oldukça fazladır arkadaşlar. Güneş enerjisi Akdeniz ve Güneydoğu'da, rüzgar enerjisi özellikle Ege bölgesinde, hidroelektrik enerji de Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar oldukça fazla potansiyeller sunmaktadır Türkiye'ye. Rüzgar gerçekten son zamanlarda Türkiye enerji üretiminde arkadaşlar ilk sıralara kadar çıkmış durumda. Evet, Doğu Akdeniz'in zengin petrol ve doğalgaz rezervine sahip olması arkadaşlar. Doğu Akdeniz'in zengin petrol ve doğalgaz rezervine sahip olması Doğu Akdeniz'i son zamanlarda siyasi anlamda çok önemli bir yöre haline getirmiştir arkadaşlar. Zira Türkiye doğalgaz ve petrol araması yaparken başta İsrail ve Yunanistan olmak üzere pek çok batılı ya da batı yanlısı devletle aynı çalışmaları yapmayla uğraşmaktadır. Zengin tarih ve doğal güzelliklerinin arkadaşlar turizme kazandırılması Türkiye için bir fırsattır. Türkiye'de halen keşfedilmemiş zengin tarih ve doğal güzellikler vardır. İşte Karahantepe ve Göbeklitepe'de kazılar devam etmektedir. Eğitim sistemine ve Ar-Ge yatırımlarının artırılması arkadaşlar Türkiye'de demografik yatırımları etkileyecek. Gelecekte Türkiye nüfusu Türkiye'yi daha profesyonel şekilde idare etmeye devam edecektir. Türkistan bölgesiyle ekonomik ve ticari ilişkilerin geliştirilmesi de bir avantaj olur. Özellikle arkadaşlar son zamanlarda Türk dünyası ile yapılan bir takım anlaşmalar ve ortak iştiraklar arkadaşlar Türk dünyasını birbirine yaklaştırmış ve Türkiye'ye büyük fırsatlar sunmuştur. Peki Türkiye'nin coğrafi konum analizinde Türkiye'yi tehdit eden unsurlar nelerdir? Komşu ülkelerin bazılarında siyasi sorunların ve iç sorunların, iç savaşların yaşanması, işte Irak ve Suriye'de olduğu gibi, Orta Doğu'da siyasi ve askeri çatışmaların yaşanması, Doğu Akdeniz ve Ege Denizi'ndeki hukuki ve siyasi anlaşmazlıkların yaşanması, özellikle Ege Denizi'nde arkadaşlar Yunanistan'la aramızda kıta sahanlığı sorunu var. Bakın bu sorun oldukça önemli bir sorun arkadaşlar. Kıta sahanlığı sorunu Ege'de. Evet, kıta sahanlığı sorunu, kıta sahanlığı. Yine arkadaşlar hava sahası sorunu var. Fır hattı sorunu diye geçer o. Fır hattı sorunu. Bir de arkadaşlar ismi belirlenmemiş küçük kayalıklar ve adacıklar var. Buna da ada adacık kaya kayalık sorunu, yani diğer adıyla coğrafi formasyonlar sorunu arkadaşlar. Coğrafi formasyonlar sorunu Yunanistan'la aramızda Ege'deki sorunlardır. Tabi burada esas problem Ege sahasında Yunanistan'ın kıta sahanlığı başlangıcını adalardan yapması. Oysa bu adalar Türkiye'ye ait olan, yani Asya kıtasına ait olan adalardır aslında. Dolayısıyla bu adalardan başlatmak kıta sahanlığını derinliği ararken kıta sahanlığının tam azaldığı noktaya doğru gidersiniz. Bu da Türkiye'yi Ege Denizi'nden tamamen siler. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın şurası Ege'nin tam ortası olsun.
Burada Yunanistan olsun arkadaşlar. Burada da Türkiye olsun. Türkiye. Şimdi Yunanistan'a ait olan bir ada var burada. Bir de burada Türkiye'ye ait olan bir ada var. Ama normalde arkadaşlar bu her iki ada da Yunanistan'a ait. Şöyle düşünün. Yunanistan'a ait bu adalar. Yunanistan normalde kıta bak. Bakın kıtanın sınırı tam burası. Asya ve Avrupa'nın sınırı arkadaşlar burası. Normalde Yunanistan'ın kıta sahanlığını kendi kıyısına ya da kendi kıyısına ait olan bir adadan başlatması gerekiyor. Böyle başlatması lazım ama buradaki ada da ona ait olduğu için arkadaşlar bize yakın olan adadan başlattığı zaman bizim denizlerdeki hakimiyetimizi ortadan kaldırır. Çünkü 200 metre derinliği bulması bizim kıyılarımızda gerçekleşir. Bu da Türkiye'nin Ege'deki su haklarını ortadan kaldırır arkadaşlar. Doğu Akdeniz'de de başta Kıbrıs sorunu olmak üzere yine batılı devletler hak iddia etmektedirler. Türkiye'nin bölgede olmasını istememektedirler. Bu da Türkiye için büyük bir tehdittir arkadaşlar. Suriye ve diğer komşu ülkelerden gelen göç ve mülteci akını sosyal ve ekonomik baskıyı artırmaktadır Türkiye'de. Küresel ekonomik krizler ve finansal dalgalanmaların yaşanması Türkiye'yi hemen etkilemektedir. Deprem, heyelan, sel ve taşkın gibi afetlerin görülmesi de Türkiye için büyük tehdit. Özellikle son zamanlarda yaşanan Kahramanmaraş depremleri Türk ekonomisini büyük oranda etkilemiştir arkadaşlar. Evet, Mavi Vatan arkadaşlar Türkiye'nin su havzası ile ilgili bir kavramdır. Türkiye'nin denizleri, akarsuları ve göllerinin toplamına Mavi Vatan denilmektedir. Gerçekten de üç tarafı denizlerle çevrili olan, akarsu ağı oldukça geniş olan ve doğudaki su kaynaklarının çok zengin olduğu bir coğrafya arkadaşlar. Gerçekten sudan çok daha fazla faydalanmalı ve suyu özellikle arkadaşlar bir vatan olarak görmelidir. Bu da gelecek nesillerin Türkiye'de daha iyi yaşamasına imkan sağlayacaktır. Türkiye'nin uluslararası hukuktan kaynaklanan hak ve menfaatleri doğrultusunda ilan edilmiş deniz yetki alanlarının tümü ile göl, akarsu ve benzeri tüm su kaynakları Mavi Vatan olarak adlandırılır. Mavi Vatan Türkiye'nin Karadeniz, Akdeniz ve Ege'deki denizleri, Adalar Denizi yetki alanları ile buradaki bütün canlı ve cansız varlıkları kapsayan vatan toprağıdır arkadaşlar. Türkiye için Mavi Vatan kavramı denizlerin stratejik önemini, kıyı ve deniz güvenliğini, vatan savunmasını, uluslararası ilişkilerdeki haklarını, enerji kaynaklarını kullanmayı ifade etmektedir. Yani Türkiye'nin sınırı arkadaşlar kıyıda bitmez. Türkiye'nin sınırı 200 metre derinliğe kadar olan arkadaşlar, 200 metre derinliğe kadar olan ve Kıta sahanlığının kendisine ait olduğu bütün denizler arkadaşlar Türkiye'nin sınırıdır. Hiçbir yabancı unsur izin almaksızın arkadaşlar bu sınırı ihlal edemez. Bu sınırın ihlal edilmesi arkadaşlar Türkiye'ye izinsiz girmekle eşdeğerdir. Dolayısıyla mavi vatan kıta sahanlığı ile başlar arkadaşlar. Kara sınırı ile başlamaz. Evet. Karasuları bir devletin kıyı şeridinden itibaren belirli bir mesafe boyunca uzanan ve o devletin egemenlik haklarını uyguladığı deniz alanıdır. Bu kıta sahanlığı olarak ifade edilir ve bu derinlik arkadaşlar 200 metre derinliktir. Bakın 200 metre derinliğe kadar gitmeniz gerekiyor. Münhasır ekonomik bölge bir devletin karasularının başlangıcından itibaren 200 deniz mili alan genişliğindeki canlı ve cansız olmayan kaynaklar üzerinde kıyı ülkelerinin bazı ekonomik hakları vardır. Bu uluslararası karasudur münhasır bölge ama yine bu denizlere kıyısı olan ülkeler de buralardan balıkçılık yapmak da dahil olmak üzere arkadaşlar bu sahadan faydalanabilmektedir. Kıta sahanlığı arkadaşlar özellikle derinliğin çok fazla olduğu denizlerde kısa mesafede biterken ve deniz kıta sahanlığı dar olurken arkadaşlar denizi şöyle düşünelim, bakın burada deniz. Bir de arkadaşlar kıyı derinliği az olan başka bir kıyı gösterelim. Bakın burada arkadaşlar 200 metre derinlik diyelim ki şu noktada bulundu. Bakın birincisinin denizi bu kadarken yeşil olanın arkadaşlar çok uzun mesafelerde 200 metre derinlik bulunacağından yeşil olanın kıta sahanlığı oldukça geniş olur. Bakın eğimi fazla olan kıyının ise kıta sahanlığı daha az olacaktır. Yunanistan Ege Denizi'nde ve Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin uluslararası hukuka dayalı haklarını görmezden gelen taleplerde bulunmaktadır. Yunanistan'ın özellikle adaların deniz yetki alanlarını genişletme çabaları, yani deniz milini 6'dan 12'ye çıkarma çabası, Türkiye'nin kıyı uzunluğu ve coğrafi konumu dikkate alındığında haksız ve adil olmayan bir durumu ortaya çıkarmaktadır. Türkiye bu haksız talepler karşısında kendi kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge haklarını korumak için uluslararası hukuka dayalı olarak kararlılıkla mücadele etmektedir. Türkiye'nin bu konudaki duruşu sadece hukuki ve coğrafi haklarının savunulması değil, aynı zamanda Türk milletinin vatanseverlik ve milli onuruna duyduğu bağlılığı da yansıtmaktadır arkadaşlar. Türk devleti 6 mili 12 mile çıkarması halinde Yunanistan'a karşı bunu bir savaş nedeni kabul etmiştir arkadaşlar. Evet, Gökvatan. Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliği altındaki kara sınırları ve deniz yetki alanlarının üzerinde bulunan hava sahasını kapsayan Gökvatan, yani ulusal hava sahası olarak adlandırılır. Nasıl ki denize izinsiz giremezsiniz, hava sahanıza da kimse izinsiz giremez arkadaşlar. Türkiye, ürettiği uçak, insansız hava araçları, yerli uydular ve uzay araştırmaları, Milli Uzay Programı gibi projelerle havacılık ve uzay alanında son zamanlarda önemli adımlar atmıştır arkadaşlar.
Evet, bir prova sorusu. Türkiye'nin kara sınırının olduğu ülkeleri haritaya çiziniz demiş arkadaşlar. Bakın burada Suriye var. Baş harflerini yazalım. Burada arkadaşlar Irak var. Burada İran var. Hemen şu bölgede İran var arkadaşlar. Şurada Nahçıvan var. Okla gösterelim. Nahçıvan Azerbaycan'a bağlı. Bakın şurada Ermenistan var. Burada Gürcistan var arkadaşlar. Şurada Bulgaristan, burada da arkadaşlar Yunanistan var. Evet, Türkiye'nin kara sınırının olduğu ülkeler bunlar arkadaşlar. Türkiye'nin deniz sınırının olduğu ülkeleri çizin demiş arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin denizlerine baktığımız zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var burada. Yine burada Yunanistan var arkadaşlar. Deniz sınırı olan ülkelerde. Bakın hemen kuzeyde Bulgaristan var. Romanya var. Yine arkadaşlar devamında Ukrayna var. Rusya var ve Gürcistan var arkadaşlar. Bu ülkelerle deniz sınırımız varken Akdeniz'in doğusunda ise arkadaşlar Lübnan'la ve Filistin'le de deniz sınırımız bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, burada Kıbrıs Adası'nın da coğrafi konumu gösterilmiştir. Bakın hemen 35. enlem üzerinde bulunmaktadır Kıbrıs Adası ve Kıbrıs Adası'nın arkadaşlar Türk dünyası ve Türkiye açısından da önemine değinelim arkadaşlar. Bizim için oldukça kıymetli. Suriye ve Filistin'e yakın arkadaşlar Akdeniz'de. İskenderun ve Mersin limanlarının güvenliği Akdeniz ve Orta Doğu'daki ticari faaliyetlerinin sürdürülebilirliği açısından çok önemli bir konumdadır arkadaşlar. Doğu Akdeniz'in ticaret yollarını kontrol eden bir istasyon gibi aslında. Kıbrıs adasında deniz ve hava üssü olan güçler Orta Doğu'da çıkabilecek durumlara anında müdahale edebilmektedir. Bu durum arkadaşlar Türkiye'nin ulusal güvenliği açısından büyük önem taşımaktadır. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'e söz sahibi olmasını sağlamaktadır Kıbrıs. Kıbrıs çevresinde çıkarılabilecek enerji kaynaklarında söz sahibi olmasını sağlar. Türkiye'nin Orta Doğu'daki siyasi olaylara müdahil olmasını sağlar. Süveyş Kanalı, Orta Doğu ve Afrika havzalarına hakim olabilmesi için Türkiye'nin jeopolitik anlamda avantajlı olmasını sağlar. KKTC Türk dünyasının ayrılmaz bir parçasıdır. Bu nedenle KKTC'nin Türk dünyasıyla olan kültürel ve sosyal bağlarını güçlendirmesi, Türk kültürünün korunması, yayılması açısından önemli rol oynamaktadır. KKTC ile ticaret, turizm ve enerji alanlarında yapılacak işbirlikleri Türk dünyasının ekonomik entegrasyonunu daha da güçlendirmektedir değerli arkadaşlar. Evet, bu videomuzu burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda mekansal bilgi teknolojilerinin bileşenlerinden GBS, coğrafi bilgi sistemlerini analiz edip anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum. Videomuzu kaydetmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.